Kocası Seyrettin'in kadınlara olan aşırı zaafı yüzünden kalp krizi geçirip ölmesi ve köyünün Belkıs Barajı sularının altında kalması üzerine devletin yaptırdığı prefabrike konutlara yerleşmeyi reddeden Kibar Ana İstanbul'a, çocuklarının yanına gitmeye karar verir. İstanbul'da kurulu düzenleri gereği onu misafir edemeyecek olan üç kızı ve bir tane de hayırsız oğlu vardır. Kibar Ana yıldırım gibi düşer tepelerine. Onlara unuttukları değerleri hatırlatmak için damatları ve kızları ile amansız ama bir o kadar da komik bir mücadeleye girişir.
He oğlum, prefabrikada rahat mısınız? Aa, burnumda tütüyor bütün köy. Ne hal özledim sizleri emme. Burada da kızlarım bırakmıyor beni, biliyorsunuz mu? Keçi boynuzumu gönderiyorsunuz? Aman iyi, ne de çok severim. Otogara mı? İyi de muhtar, ben ne hal gidip alacağım otogardan keçi boynuzunu? Neyse, damatlara söylerin, onlar alırlar. Beni çok severler. Hadi, kal sağlıcakla. Ee, Feyzullah oğlum.
Allah Allah. Sen Feyzullah oğlum dediğine göre bu işte bir iş var valide ha?
Böyle yedi yılı dolmuş reis-i cumhur gibi boş boş oturacağına. Bana bir kutu gelecek. Otogara hep der gidip onu alır mısın diyeceğim mi?
Vallahi çok işim var valide, gidemem.
Aa, çok işin vardı ne demek? Karılar ağası deli Ömer gibi öyle lök gibi oturmuşsun kahveyi öpürtüyorsun.
Evden ayrılmıyor.
Allah Allah. Evde benim, keyif de benim ya. Sana mı soracağım yani valide?
Ama senin keyifli halin benim keyfimin kaçırıyor. Gidip paketi alsan elle mi yapışır?
Yahu olsa dükkan senin. Ama bu kadar işimin arasında senin hiçbir işini yapamam valide. Git kendin al.
Ya yollarda düşüp kalırsan?
Ya kaldırırlar canım. İnsanlık öldü mü?
Ha, insanlıktan konuşana bak. Hörgüçsüz deve bana insanlık öğretiyor.
Ya bana ne, bana ne?
Gidemem Gülşen, nasıl gideyim Allah'ını seversen onca işin arasında. Öteki adamlar gitsin ya. Ben iş güç sahibi bir adamım icabında. Yani bir işim olmasa da mandayı devirecek bir gücüm var evvelallah. Ona göre.
Tamam kızım tamam. Kadir gitmezse gitmesin. Ben de erken damada söylerim.
Ne yani? Bir annem için otogara kadar gitmeyecek misin?
Giderdim ama çapraz kur çarpsın ki çok işim var Fatoş. Yabancı sermayeyi borsaya çekebilmek için akla karıyı seçiyoruz hayatım. Bak dün akı seçtik, bugün de karıyı seçeceğiz onca rengin içinden.
Ne yani? Seçiminizi yarına bırakamaz mısınız Ekrem Bey?
Olur mu hayatım? Bugünün işi yarına bırakılır mı?
Annem kendi mi gitsin yani?
Vallahi ben bilmem hayatım. Tabii en iyisi kendi işini kendin görmek. Farz-ı misal, Japonlar öyle yapıyor.
Tamam tamam anladığın erkeğin işi var. Meraklanma sen, üzülme. Bir yolunu bulur aldırtırım ben paketi. Ha, sizi gidi menfaat turşuları sizi. Ben de o paketi oradan resmi törenle aldırtmazsam bana da kibar ana demesinler.
Haydi kemik. Aslanım benim be.
Sizin işler nasıl bacanak?
Vallahi eskiden sinek avlıyorduk. Ama şimdi sinek mevsimi bitti biteli, yapacak işimiz de kalmadı vallahi lazım.
Hmm.
Sizinkisi ne halde?
Yabancı sermaye de gitti, biz bize kaldık. Yani iş yok, güç yok. Biz de her gün borsayı temizliyoruz.
Hı. Oyna oyna.
İyidir iyi. Temizlik imandan gelir.
Paralar da cepten gidiyor yani.
Yani Ekrem, bir saattir işler durgun durgun deyip duruyorsun. Bugün bir gidemedin annemin istediği şeyi almaya.
Ee, durgun mu dedim? Olur mu hayatım öyle şey? Başımızı kaşıyacak vaktimiz yok.
Hmm.
O kadar çok kaşınmasına rağmen müdahale edemiyoruz.
Kemik.
Belli belli. Baksana kaşıyamıyorsunuz zaten.
Anne, bir ara bakalım senin şu paket gelmiş mi?
Paket mi? Eh, arayalım.
Ne paketiymiş bu? Ne iş bu icabında?
Aman bugün ortalığı velveleye verdiği pakettir herhalde.
Ha şu.
Kendi gidemedi.
<laughs>
Habire bizi angarya yüklemeye çalışıyor yani. Şurada bir sürü işimiz var.
Ha, eyvallahi lazım.
E paket ne oldu?
Tabii ya.
Aman be oğlum, o, o, o şey otobüste yollanır mı? Delirdiniz mi siz? Ya yolda kaybolsa koskoca otobüsü satsanız ödeyemeniz.
Ne diyorsun sen Kibar Ana?
Elinin körünü diyorum. Ya hırlısı var, hırsızı var. Bu paket başıboş bırakılır mı?
Ulan otobüsten daha değerli ne paketi olabilir ki icabında? Yoksa köyde sakladığı altınları mı Zula'dan gönderdiler bizimkine? He? Oğlum Kadir, hayatının fırsatını mı teptin acaba?
Benim kulaklarım yanlış mı duyuyor? Yok be, doğru vallahi lazım. Bu kadın kesinlikle altından bahsediyor.
Endeks ayağımıza geldi, biz kaçırdık efektif olarak. Tüh be.
Hadi kemik!
Ya zar tutma bacanak. Sen bunu hep yapıyorsun ha.
Ne yapalım, her şey olacağına varır. Eh ben artık biriyle aldırtırım paketi. Allah veri de kaşar sucuk falan zannetseler içinde. Kimse de gitmiyor ki almaya. Artık kim giderse onunla paylaşacağım. Hepiciyi hayırsız bunların.
Ha.
Hepiciyi.
Biz de öyle dandik bir şey zannetmiştik.
He. He tamam.
Paket ha.
He.
Ne buyurdun bacanak?
Oldu.
Paket şey...
Neyse sağ olasın.
Ekonomik paket diyorum. Bu duruma ekonomik paket yüzünden geldik.
Kal sağlıcakla.
Ha, paket ha. Ekonomik paket ha. Eyvah, bu da duydu vallahi lazım.
Ee, ne yapıyorsunuz damatlar? He.
Hiç vallahi valide hanım.
He.
Boşlukta ne yapacağımızı şaşırmış durumdayız. Biri bir şey söylese de yapsak diyoruz.
Ben de vallahi lazım. Yani namaz vakti aralarında iş yok, güç yok. Ne yapacağımı şaşırdım.
Benim desen hiç işim yok. Sahi bugünlerde bir işim varsa çekinme söyle valide.
Hı.
Bir yere gidilecekse fırlar giderim.
İşim mi? Ne bileyim ki? E, siz çok meşguldünüz sanki.
Aa, ben şahsen senin emrindeyim valide. Söyle, Fizan'a kadar deve sırtında gideyim vallahi lazım.
<laughs> E sabahtan söyledim de gidemem dedin de.
Ee, o başka bu başka valide. Yani dün dündür, bugün de Allah kerim.
Hı. Ben de şey sandım da. Hani sen gitmek istemiyorsun falan da.
Yani valide. Ben de bütün gün altımda araba dolaşıp duruyorum. Herhangi bir emrin olursa, kaç lot olursa olsun söyle.
<laughs> Erken oğlum, sen de işlerin çoktur. Çok meşgulsün. Benim işlerimle ilgilenemem ki.
Aa, o nasıl söz Kibar Ana? Senin işlerinle ilgilenmeyeceğim de yabancının sermayesiyle mi ilgileneceğim? <laughs>
<laughs> Yapma ya. Vay kara borsacı seni. Vallahi Ne desem ki? Bir işim var emme.
Ee, ee,
Hanginize diyeceğimi şaşırdın.
ee.
Oo, portakalı soydum, başucuma koydum, pembe.
Dur ya, ben annemi de alıp götüreyim.
Hayır hayır. Yok canım, valide bu akşam bize gelecek.
Ne işi var canım sizde? Gelsin bize.
Fatoş da börek yapmıştı.
Aa, ne böreği Ekrem? Ben ne zaman börek yaptım ki? <laughs>
Yani yaparsın değil mi?
Biz de yaparız. İcabında masa donatırız. Değil mi valide?
Çüş! Yavaş gel içeri döver damat.
Börek çörek için valide hanımı almak yok. O bu akşam burada kalacak bu kadar. Hadi hadi kış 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 kış. Hadi hadi.
Hadi.
Olur mu öyle şey canım?
Hadi anca gidersiniz.
Hadi siz onun kusuruna bakmayın.
Hadi bakalım. Hadi.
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 Hadi güle güle.
İyi.
Hadi kusura bakmayın. Ah. Hmm. Hmm.
Yorulduk lan, su getirsene.
Tamam patron.
Ne? Bana patron demeyeceksin. Bana efendim diyeceksin.
Emredersiniz patron. Şey, yani efendim.
Ha şöyle. Suyu getir, daha sonra da bizim için namaz kılacaksın.
Emredersiniz efendim.
Biz bu paralarla bir sürü günah işleyeceğiz.
Emredersiniz.
Sen de o günahların af olması için yerimize namaz kılacaksın.
Emredersiniz efendim.
Emrederim tabii. Ben emretmeyeceğim de kim emredecek ha? Al onu uzaklaş, sinirimi bozuyorsun.
Sağ olun efendim.
Ne iyi yaptın da bize paylaştırdın altınları kibar ana.
<laughs> E oğlum ne edeceğiz? Otogara siz gittiniz, size paylaştırdım. O gideydi, o da alırdı. <laughs> O çok meşgul olduğundan gidemedi.
Ama şimdi de meşgul. Artık bizim uşağımız oldu.
Bu ne?
Su istediniz ya efendim.
Ne suyu lan?
Biraz önce efendim. Altını vermeden önce.
Ne altını be? Ver bakayım şu altını. Ver ver ver. ver. Heh. Sana ne altından lan? Sen altınların üzerine bir bardak su iç.
Hayır! Hayır! Hayır!
Hayır.
Hayır! Hayır! Hayır!
Ne hayırı Feyzullah?
Hayır!
Ne oldu? Feyzullah! Feyzullah ne oluyorsun? Ne hayırı? Aa, bu kadar çok hayır denir mi? Erkan Yolacı mı gördün rüyanda nedir? Aa, bu yüzündeki ter de ne böyle?
Ter değil o. Su attılar.
Ne suyu Feyzullah?
Bacanak olacak o putperestler bize bir bardak soğuk suyu layık gördüler.
Niye ki Feyzullah?
Oh.
Ya paketi almaya gidemedik ya.
Aa, hangi paketi?
Ya annenin paketini Hacer ya.
Ha sen annemin gönderdiği yere gitmedin diye mi üzülüyorsun?
Oh.
Ah benim melek kocam. Ah benim insanlık timsali canım efendim.
Kaç oldu?
E, dikkat edemedim efendim.
Lan biz sana niye para veriyoruz lan ha? Dikkat et diye vermiyor muyuz lan?
Şerefine bacanak.
Hadi şerefe bacanak. Sen ne bakıyorsun lan ha? Sende şeref mi var lan? Ha?
Şeyden efendim. Yani benim de canım çekti de bir fırt.
Çek lan hadi. Öz. Canından başlattırma. Öz.
Gönderelim şunu gitsin efektif olarak.
Şey efendim yani...
Şey yemeği yok. Kovalım bunu işten ya.
Hı hı.
Yapmayın etmeyin.
Öz. Kovalım. Defol git lan hadi.
He, hadi hadi.
Kovmayın efendim. Sonra ben ne yaparım? Bir fırt.
Defol lan hadi git hadi hadi yürü
Hadi hadi hadi.
Kovmayın beni.
defol defol hadi.
Kovmayın efendim.
Hadi defol, kovuldun git
Defol git diyorum
Kovmayın.
hadi.
sana hadi.
Kovmayın.
Buradan da kovuldun defol.
Kovmayın. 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 <gasps> Ulan rüyada bile bulduğumuz işten kovulduk ya. Ben ne olacağım ya? Bu nasıl iştir arkadaş ya? Allah Allah. Uyurken bile simitçi oluyoruz ya. Sen ne bakıyorsun öyle bakayım ha?
Şey efendim.
Ne şey be? Pabucumun borsacısı. Ne oldu? Borsa gitti, havan bitti mi? Bakma öyle ters ters, çarparım ha.
Ters bakmıyorum efendim. Bu benim normal bakışım. Ben borsa başkanına bile böyle bakarım.
Ben borsa başkanı mıyım be?
Ah, bu borsa şirketini aldığımız iyi oldu değil mi Kadir oğlum? Feyzullah oğlum. Al bakalım şuradan beş yüz lot sarkuysan.
Fakat ben alayım, o benim işim.
Ha?
Ne senin işin be? Sen git de bize çay getir.
He.
Hadi hadi hadi.
Senin işin bu zengin insanlara çay getirmek.
Çay mı?
Çay ya. Hadi koş bakayım.
Ben çay yapamam efendim.
Madem çay yapamıyorsun burada ne işin var?
Ben borsacıyım efendim. Başka bir iş bilmem ki.
Aa, artık bileceksin. Bundan sonra borsa borsa yok. Sakın seansı takip ettiğini görmeyeyim, tamam mı?
Fakat efendim yapamam.
Yaparsın,
Yaparsın, yap,
Yapamam.
Yaparsın,
yaparsın,
yaparsın.
Yapamam.
yaparsın,
yaparsın,
Yapamam.
yaparsın,
Yapamam.
yaparsın,
yaparsın, yaparsın.
Yapamam. Yapamam.
yaparsın.
Yapamam. Yapamam. Yapamam işte. <laughs>
Ne, ne oldu Ekrem?
Çok, çok kötü bir rüya gördüm. Aa, annen ulusal yüzü diğerleri arasında paylaştırmıştı.
Ne saçmalıyorsun Ekrem sen Allah aşkına?
Saçmalamıyorum hayatım. Erken müdahale etmezsek Sıcak para yüzü göremeyeceğiz. Efektif olarak.
Annem sıcak para. Sen ne diyorsun Ekrem ya? Üstün açık kalmış senin ya.
Oo, sabah şerifleriniz hayırlı olsun valide hanım. Ver elini öpeyim.
Nereden çıktı bu damat? Bayram değil, seyran değil, damat elimi neden öptü?
Yani kibar ana, seni duyan da sana saygıda kusur ediyoruz zanneder yani.
Etmiyorsunuz mu?
Aa, elinin kafasını kopartırım vallahi lazım. Olur mu öyle şey?
Olmaz değil mi?
Olmaz tabii canım. Bana söyleyeceğin önemli bir şey yok mu yani valide ha?
Yok.
Hadi ya.
E vallahi yok vallahi.
Eh, tamam o zaman ben gideyim bari.
Feyzullah.
Efendim?
Senin bugün bir işin var mıydı?
Yok vallahi lazım. Savaştan sonra Kuveyt petrol kuyuları gibi bomboşum.
Yok hani bir şey diyeceğim de zahmet olmasın. Önemli bir işin falan vardır.
Ya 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 ne zahmetiymiş valide. Cennet anaların ayaklarının altındaymış. E senin söylediğinden önemli ne olur?
E, saat ikide bir paketim gelecek de.
Ha.
Bak sana adresi vereyim.
Ha.
Şimdi...
Ama valide ver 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 hadi.
Bana bak Feyzullah, sen benim en güvendiğim damatlarımdan birisin ona göre.
<laughs> Sağ olasın valide.
Şimdi bu paket benim için çok önemli.
Ha.
Doğru bana getireceksin.
Merak etme, merak etme.
<laughs> Ben de seni korurum.
Harikasın.
Ulan bize güvenmedi be. Anne? Ha, sen miydin hayatım? Tamam yaparım. Annen sandım da. <laughs> Ne var?
Kadir!
Anne sen misin?
Kadir oğlum, şincik söyleyeceğim yere saat ikide gidip benim gelecek bir paketini alın mı?
Emrin başım üstüne anneciğim.
İşin gücün varsa bırak. Yani Feyzullah falan da gidebilir ama sen benim en sevdiğim damadınsın. Sana söylüyorum.
Sağ olasın anneciğim.
Tamam o zaman. Dikkatli getir. Bak adresi veriyorum. Şincik sırada bir tek erken kaldı. Aa!
Ben geldim Valide Hanım.
Aa!
Belki bir şey lazım olur diye geldim.
Ay, şincik seni aklımdan geçiriyordum. Bak iyi insan sopasını yanında getirirmiş.
Beni niye arıyordunuz Valide Hanım?
Şimdi e, sana söyleyeceğim adrese gideceğim saat ikide bana bir paket gelecek. Onu alıp bana getireceksin.
Emrin olur valide.
Şey kardeş, bir paket altın, aman ben ne diyorum yani bir, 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 bir küp şeker, bir avuç mutluluk.
Ne diyorsun abi sen ya?
Şey ya, ya bizim saat ikide bir paketimiz gelecekti de.
Ee, saat on bir.
E gelmedi mi yani?
Ben hemen gideyim o zaman.
Oğlum daha ikiye çok var, çok erken.
Yok yok ben gideyim.
İkide gelecek paketler on birde burada olmaz. Siz şimdi gidin, ikide gelin.
Yok yok. Ben, ben buradayım yani. Bir şey olur da falan yani.
Ne olacak ki abi? Altın mı bu abi?
Aa, sen nereden biliyorsun ya?
Neyi nereden biliyorum ya? Git abi, ikide gel.
Yok yok. Ben şurada beklerim. Yani üç saat nedir ki kardeş? Beklerim.
Daha ikiye çok var. Oo!
Buyurun efendim.
Sağ olun, eyvallah.
Rica ederim efendim.
Bir dakika ya.
Ne oluyor kardeşim ya?
Bakalım şuna ya.
Ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun kardeşim?
Yahu yanlış manlış verirsin diye bakıyorum ya.
Hayda, sana ne be abicim? Otursana şuraya. Bir de senden uğraşmayalım. Buyurun.
Kardeşim bizim burada bir paketimiz olacaktı. İkide gelecekmiş.
İkide gelir o zaman. Bak birinin daha ikide paketi gelecek. O da burada bekliyor.
Aa, asıl sen nereden çıktın?
Aa, sen nereden çıktın ya? Demek ki telefonları dinliyorsun ha. Helal olsun be bacanak.
Kendine gel bacanak. Ben telefon telefon dinlemem.
Burada ne işin var o zaman?
Asıl senin ne işin var burada?
Benim çok önemli bir işim var hattı zatında.
Ha, benim de.
O zaman hangimizin işi önemliyse o burada kalacak. Benimkisinin gizlilik derecesi çok gizli icabında. Demek ki ben kalıyorum.
Benimki de çok gizli. Ben kalıyorum.
Hayır ben kalıyorum.
Hayır ben kalıyorum.
Hayır canım ben kalıyorum.
Ben kalıyorum.
Ben kalıyorum canım.
Saçmalama ben kalıyorum.
<laughs> Hangisi alacağını şaşıracak.
Ne o anneanne? Keyfin yerinde.
Yarın ne olacak tabii. <laughs> Dün söyledim, gitmek istemediler. Bugün koştura koştura üçü birden gidiyor.
Kimler anneanne?
<laughs> Kim olacak? Baban olacak hecin devesiyle. Kankisi bacanak biraderler.
E yani anneanne. Sen de az değilsin ha.
<laughs> Az olmayacağım tabii. Nus ile uslanmayanı etmeli tektir. Tektir ile uslanmayanın hakkı nedir? Kötektir.
Güle güle.
Sağ ol. Ee, bizim ikide bir paket gelecekti de.
Buyurun. İkiye daha var abicim ya. Bugün de amma çok insan ikide paket bekliyor ya. Şaşırdım kaldım vallahi.
Aa, sen nereden
Sen nereden çıktın ya?
Aa, asıl siz nereden çıktınız ya?
çıktın ya?
Ayıp kardeşim sizin yaptığınız ya. Biri telefon dinleyip biri de öbürüne haber vermiş. Yanlış, ters.
Ben kimseye haber vermedim vallahi lazım.
Ee, telefonu dinledin demek ki.
Ben dinlemedim yahu, Allah Allah.
Kardeş paket başka bir yere gitmez değil mi?
Gitmez abicim gitmez. Bir yere gitmez. Buraya gelir. Gitmez yani, gelir. Gitse de buradan müdahale edemezsin zaten.
Olur mu öyle şey canım?
Ne olur mu?
Niye müdahale edemeyelim?
İyi o zaman ne deyin ya?
Ulan nasıl da uykum geldi ya. Dün akşam hiç uyuyamadım.
Ben de korkulu rüya göreceğim diye uyanık kaldım vallahi lazım.
Heh, paketler de geldi.
Geldi mi?
Geldi mi?
Geldi mi?
Geldi tabii. Neydi isim abicim?
Kibar Ana efektif olarak.
Bakalım. Bakalım abicim, bakalım ya.
Heh.
Ha tamam işte burada.
Ha ben alayım icabında.
Olmaz.
Kim alırsa alsın, yeter ki gidin şuradan ya.
Ya bırakın şunu, Allah Allah.
Arabam şurada, oraya götürelim.
Yo kusura bakma, senin arabanla götürmemiz yanlış olur icabında. Nereye götüreceğini nereden bileceğiz?
Nasıl gideceğiz?
Taksiyle gideceğiz.
Taksi!
Hadi binelim icabında.
Önüme çıkma bacanak efektif olarak.
Başlatacaksın şimdi bacanak önünden de arkandan da. Senin yüzünden yengeç gibi yürüyorum zaten.
Ya şşt, tepişmeyin bakayım be. Ha, siz din kardeşisiniz. Paket elimizdeyken dikkat çekmeyelim.
Hadi.
Kızım Perihan!
Efendim anneanne?
Aç şu kapıyı, şenlik başlıyor.
Ha, tamam açıyorum.
Ya,
Ya ittirme efektif olarak.
Ulan ikiniz de limi limi yapacağım. Zorla bana bacanak sote yaptırtacaksınız ha.
ya ulan bacanaklar, din kardeşiyiz. Yapmayın şurada ya. Allah Allah. İtmeyin ya. Dur.
Ne o damatlar, nedir bu haliniz?
Kardeşimizin ettiğini kimse etmedi ya.
Ee,
Neyi paylaşamıyorsunuz?
of. Geldik validem. Ah.
Aa, aa, ana amma da varmış. Aferin size damatlar. Bir ödülü hak ettiniz.
Ödül mü?
Ödül mü?
Ödül mü?
Ulan durduk durduk kader sonunda yüzümüze güldü ha.
Çak!
Yak bacanak.
Tak.
Çak!
İşte ödülünüz. Al. Al.
Bu ne?
Bu ne ya?
Keçi boynuzu. Halis mulis köy keçi boynuzu. Bizim köylüler göçtükleri yeni yerden göndertmişler sağ olsunlar. Sizin de elinize sağlık, gidip aldınız.
Buraya geldik iyi mi?
Biz bütün gün bunun için mi uğraştık?
Yani senin telefonda değerli dediğin şeyler bunlar mıydı valide?
E tabi bunlardı. Bunlardan değerli ne olacak ki oğulcum? Keçi boynuzu her derde devadır. Bak bunlardan yiyin avuç dolusu. Her derde devadır. Yiyenin aklı eskisinden daha iyi çalışır.
Ay kafama tüküreyim.
Bak Feyzullah'ınki hemen etkisini gösterdi.